Sıra dışı yapılarda bu hafta Haliç kıyılarından sesleniyoruz size. Fener semtinin göze çarpan tarihi yapılarından Sveti Stefan Kilisesi'ndeyiz. Halk arasında demir kilise olarak da bilinen bu eşsiz yapı dünyadaki tek demir kilise olarak varlığını sürdürüyor. Bulgar Ortodoks dünyasının en önemli kiliselerinden biri olan Demir Kilise'yi bizlerle ziyaret etmeye ne dersiniz? Hazırsanız gezimize başlayalım. Haliç kıyısına yolunuz düştüğünde Balat'tan geçerken birden karşınıza bir kilise çıkar. Çan kulesi ve mimarisiyle göze çarpan bu yapı halk arasında Demir Kilise olarak da bilinen Sveti Stefan Kilisesi'dir. Demir Kilise Osmanlı İmparatorluğu'nda görev yapmış Bulgar Prens Stefan Bogaridi'nin bağışladığı arazi üzerinde yer alır. İstanbul'da yaşayan Bulgarlar gönüllü yardımların desteğiyle bu arazide bulunan ahşap bir binayı kiliseye dönüştürmüşler. Yapılan ilk kilise 9 Ekim 1849'da Slavca bir ayinle takdis edilerek hizmete açılmış. Kiliseye Stefan Bogoridi'nin anısına Aziz Stefan anlamına gelen Sveti Stefan adı verilmiş. Bulgarların Osmanlı İmparatorluğu içinde ilk defa ayrı bir dini cemaat olarak tanındığı 28 Şubat 1870 tarihli ferman da bu ahşap kilisede okunmuş. Fakat ahşap kilise bir yangın sonucu hasar görünce kullanılamaz hale gelmiş. Bu da yeni bir kilisenin inşa edilmesine neden olmuş. Yeni kilisenin yapım aşaması bir o kadar ilginç. Viyana'da faaliyet gösteren Rudolf von Wagner firması kilisenin yapımını üstlenmiş ve kilise için toplam 500 ton ağırlığında demir dökülmüş. Demir Kilise ilk olarak Viyana'da firmanın bahçesine kurulmuş. Ardından sökülerek Tuna ve Boğazlar üzerinden gemilerle İstanbul'a getirilmiş. Parçaları İstanbul'da birleştirilen kilise 1898 yılında Egzars Yosif tarafından kutsanarak ibadete açılmış. Tüm dünyada sadece 2 adet olan demir kiliseden diğeri zamanla yok olunca Sveti Stefan Kilisesi dünyadaki tek demir kilise olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. Bu projenin mimarı ise Cibali Tütün Fabrikası ve Mısır Apartmanı gibi yapılarda imzası bulunan Mimar Hovsep Aznavur.
Büyük bir restorasyon sonrası yeniden ibadete açılan Demir Kilise 3 kubbeli ve haç şeklindedir. Dış süslemeleriyle dikkat çeken kilisenin mihrabı ise Haliç tarafına bakar. Giriş kapısının üzerinde yer alan Çan Kulesi'nin yüksekliği ise 40 metre. Bu arada kulede bulunan 6 adet çanın hepsi Rusya'da dökülmüş. Altın yaldızlı ahşap ikonostas ise Demir Kilise'nin en dikkat çeken bölümlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. İstanbul'un Haliç kıyısında yükselen Demir Kilise mimarisiyle, konumuyla oldukça etkileyici. Bu eşsiz yapıyı haftanın her günü 9-17 saatleri arasında ziyaret etme şansına sahipsiniz. Yeni bir sıra dışı yapıda görüşmek üzere.